Merhaba. Allah nasip etti. Yine buradayız. Bugün sizin kafanızda çok karışık şeyler var. Ama bakalım biz bu fincanın içinde neler var? Bak, hadi bakalım. Yeni gelenlerim hoş geldiniz. Hepinizin başımın üstünde yeriniz var. Biz aynı trenin içinde yolculuk yapıyoruz. Evet, şöyle camdan bakınca da güzel şeyler görmek için de fincanımıza bakıyoruz. Büyük bir kısmet, büyük bir beşikle, çok güzel bir beşikle büyük bir kısmet geliyor ve bu beşiğin kısmeti büyük size güzel müjdeler de getiriyor. Sonra işte buraya geleceğiz. Şuradan doğru bir başlayalım bakalım. Hmm, yine iki kişiyle ilgili bir şeyler var. Efendim sanki böyle bugünü kendinize ayırmak istiyorsunuz siz. Bugünü aman yarabbim ben diyoruz bu kadar sıkıldım, bu kadar böyle bunu aldım efendim kendime ayırmak istiyorum bugünü. Ee, kiminiz mesela yemek yapar. Hani kendinizi ayırırken de bilemiyorum. Hani e, ben de böyle kişiyi nasıl bilirsin kendin gibi ya hani. Onun gibi de olur ve ben sizlerle gerçekten çok samimiyim. E, kiminiz yemek yapar. Kiminiz böyle efendim bugün ben sadece kendimle olacağım. Kimisine göre tatildir bugün. Mesela kiminin tatili pazartesidir, kimininki salıdır. Siz bu fincanı ne zaman, bu videoyu ne zaman izlerseniz o gün sizin tatiliniz bile olabilir. Ya da kendinize vakit ayırmaya karar verdiğiniz bir gün olabilir. Kendime ayırmak istiyorum bugünü diyorsunuz. Kiminiz yemek yapabilir, kiminiz böyle efendim e, bir yere gitmek ister, bir dışarıya çıkmak ister. Kiminiz evinizin balkonunu yıkamak isteyebilirsiniz. Böyle şöyle foşur foşur bir balkon yıkayayım dersiniz. Erkek veya kadın olması çok önemli değil ama bugün böyle bir şey yapacağım diye ayırabilirsiniz. Kiminiz de böyle pijamalarınızı giyersiniz. Oh hani o kediler gibi hiç yataktan falan çıkmayayım. Açayım televizyonu ya da alayım telefonu elime. Çayımı da demleyeyim öylece oturayım istersiniz. İşte e, sadece istediğinizi yapmak istediğiniz bir günde olabilirsiniz bugün ve onun için de kendinize bu rahat ortamı yaratacaksınız. İnşallah da böyle sizin bu rahatlığınızı e, böyle hani bu rahatlığınızı bozacak bir şey olmaz. Çünkü siz zaten bunu hak etmişsiniz. Bakın ne kadar güzel yükselmişsiniz. Siz bir böyle bir yorucu bir işin içinden çıkmışsınız. Yorucu bir işin içinden, belki böyle kariyerle ilgili bir işin içinden çıkmışsınız. Belki böyle toplanması gereken bir sürü dosyalar vardı da onları topladınız ya da işinizde yetişmesi gereken bir şeyler vardı, onları yaptınız. Ee, bir siparişleriniz vardı, onları e, düzelttiniz, kotardınız, yola getirdiniz ve siz bunu hak etmişsiniz. Bugününüzü kendinize ayırmak istiyorsunuz. İnşallah da onu böyle e, yapabileceksiniz. Bakın şurada çok büyük bir şey var dedim ya, böyle güzel bir kısmet, güzel bir beşik de olabilir. Hani bir hamak da olabilir. Efendim burada bir rahatlık var. Bunun da üzerine gelen e, şey var. Şu kalemimi alayım yine elime. E, bunun üzerine böyle gelen bol kazanç var. Sanki böyle bir mal mülk e, paylaşması varmış. Bir mal mülk sıkıntısı varmış. Hani işte belki iki kardeş, üç kardeş, biraz kalabalıkça ama belki böyle kuzenler, efendim ortak tapular, bir mal mülk bir şey varmış. İşte bu, bunun problemi çözülmüş. Bakın bunun problemi çözülmüş. Bu problemleri çözmüşsünüz. Şu ayrılıkları, payları yapmışsınız ve artık bu paylar hepinizin üzerine geçmiş ve siz güzel, rahat bir böyle nefes alacaksınız. Hatta bir yemek bile veriliyor gibi. Sanki böyle toplanılmış, belki de bunu yapmak için çok uzaktan gelinmiş olabilir. Bir araya gelinmiş, işte e, amcaydı, teyzeydi, yeğendi, kardeşti, bir şeyler bir araya gelmiş olabilirler. Ama böyle can sıkıcı nasıl yaparız gibi ya da böyle bir, bir bu, bu iş bir yük görülmüş gibi ama halledilmiş ve siz buradan bu işinizi hallederek işte güzel güzel bir e, bu cümle nasıl olacak? Bir rahat bir nefes almışsınız ve böyle e, mutlu mesut ayrılacaksınız ama güzel, iki her tarafında herkesin de güzel kazançları var. En çoğu da sizin. Belki de kurduğunuz sofra sizin de. Sofra demek bereket demek biliyorsunuz. Hem de çok bereket demek. Misafirinizin önüne koyduğunuz bir tabak yemek, işte önüne verdiğiniz bir çay bile çok büyük bereket bana göre. Çok güzel bir aydınlık var ve bu aydınlık da gerçekten sadece sizin etrafınızda değil, sizin etrafınızın etrafında da bir aydınlık var. Onun için böyle bir mal mülk paylaşımı dedim. Hmm. Bakın böyle bir kendinizi dinliyorsunuz siz. Belki de bütün bu her şey olduktan sonra kendinizi dinliyorsunuz. Diyorsunuz ki böyle, of bu hayatta beni ne savurdu be. Böyle o tarafa savurdu, bu tarafa savurdu. Ben de ne savruldum bu hayatta. Belki de bu insanlar, bu hallettiğiniz mesele sizden, hani bu insanlar uzaklaştıktan sonra her şey yoluna giriyor gibi, gir, girmiş gibi görülünce de böyle artık kendi kendinize bir muhakeme yapacak gibisiniz. Kendinizi dinleyeceksiniz. Ama siz izin verdiğiniz kadar savurdu hayat sizi. Bir bakın hele. Bir bakın kendiniz ne kadar e, fırsat verdiyseniz, ne kadar izin verdiyseniz o kadar savurdu. Onun için de yeni kararlar alacaksınız. Aldığınız kararlarda da bir bolluk bereket var. Size parayla ilgili bir şey var. Bu paylaşımın haricinde parayla ilgili çok güzel bir kazancınız var sizin.
Ee, bakın yollarınız çok açık ve yolunuzun üzerinde de bir bayrak dikiliyor. Yani baş şöyle, sanki Türkiye'de değil de yurt dışına da yaptığınız bir ticaretiniz falan varsa bu çok aydınlık, güzel bir e, güzel bir gelişme var burada. Çok yakın bir zamanda da buradan da tekrar bir şey alacaksınız. Eğer o bir böyle bir durgunluk falan varsa o yurt dışı ticaretinizde. Hani ben çok fazla bilmiyorum ama işte bu e, işte Trendyol'du, efendim Amazon'du, hani öyle şeylerde böyle ticaret yapıyor gibi falan olursanız bir durgunluk olabilir. Belki böyle sizin canınızı sıkan bir e, kapanış, bir bekleyiş, bir şey olabilir. Orası açılmış ve bu bayrak dikilmiş. Yolunuz çok güzel ama bunun için de birinden destek alıyorsunuz. Bakın birisinden destek alıyorsunuz, güç birleştiriyorsunuz ve bu yol açılıyor. Şurayı bir şey yapamadım. Bir aydınlık, bir güzellik var da. Dur orayı ben bir yorumlarım şimdi. Sizin birisine bir yardımınız gerekiyor. Bir yardım, bir şey, bir, bir şey oluyor böyle. Mesela hastanede refakat edecek olabilirsiniz. Bir işi vardır, çocuğunu size bırakıyordur. Ya da hazırlanması gereken misafir vardır da işte ona siz yardım ediyorsunuz. Ya da bir yere ulaşacaktır, bir yere gidecektir. Sizin de işte arabanız vardır, bir şeyiniz. Bakın onun şöyle bir beli bükülmüş, bunun size bir ihtiyacı var. Ve siz buna zaten yardım edeceksiniz. Bakın şöyle tutup kaldırmışsınız, siz buna yardım edeceksiniz bir yakınınıza. Komşunuz, iş arkadaşınız, efendim dükkan komşunuz, akrabanız bir şey olur. Ee, sizin arabanız vardır ya da bu yardıma ihtiyacı olan kişi sizsinizdir ve size de bu şekilde birisi yardım edecektir ve sizi tutup kaldıracak ve işlerinizi kolaylaştıracak. Gitmek istediğiniz, gitmeniz gereken, acil gitmeniz gereken bir yer varsa da efendim oraya da sizi alacak, götürecek, öyle bir e, güzellik var. Bu devirde de böyle yaşamak gayet de insanı mutlu ediyor. Hiç yani ben bence bence birilerinin ihtiyacı varken o ihtiyacı karşılamak insanları rahatlatıyor. Bakın şurada iki kişi, şurada iki kişisiniz. Bunlardan birisi kadın. Evet, birisi kadın. Ee, e, bu şuradaki kişiyi de hani ben diyorum ya böyle bir taşın altına elinizi koyuyorsunuz da kaldırıyorsunuz. Fakat bu bir insan.
Biri kadın, şuradaki erkek biraz daha güç vermiş. E, sanki böyle daha çok dayanmış, yukarıya kaldırmış. Bu kişi eğer aileden biri ve hasta biri ise bu hastayı bu iki kişi bakarak ya da işte bu sorumluluğu üzerine alarak şurada da kenardan uzaktan şöyle yap böyle yap diyen birisi var. Bakın şöyle biz böyle akıl veren birisi var uzakta. E, bu telefonla da yönlendiriyor olabilir. Ee, işte benim şunum var ben gelemiyorum. Gerçekten de gelemiyor olabilir. O ayrı bir şey tabii. Şu benim şunum var gelemiyorum diyor. Uzaktan sadece akıl veren birisi ama eğer bir hasta vardıysa ailenizde şuradaki kadın ve erkek bu hastayı kaldırmış. Bu hastanın üzerinde de çok güzel kısmet var. Bu kısmetten de faydalanacaksınız ama sadece bu iki kaldıran iki kişi değil, şu uzaktan e, akıl veren kişi de hani böyle yapın şöyle yapın diyen birisi de e, böyle evet sizi yönlendirirken de <laughs> belki sinir olacak, sinir olacaksınız ama sizin faydalandığınız her şeyden de faydalanacak. Sizin çok güzel parasal kazançlarınız var. Bakın şurada çok güzel parasal kazançları olan ve kısmete doğru yüzen birisi var. Böyle kendinden emin kulaçlar atıyor, kısmete doğru gidiyor. Belki sizin yakınınızda, evinizde eşiniz, çocuğunuz ya da siz artık karar vermişsiniz. Bir kararsızlığı böyle bir kararsızlıktan vazgeçmişsiniz. Bir şeyi kotarmaya, yönetmeye karar vermişsiniz ve böyle kısmete doğru kulaçlar atılıyor. Genelde e, yani güzel şeyler, güzel şeyler var. Hani öyle çok büyük böyle büyük sıkıntılar falan yok ama böyle bazen de göze batan şeyler var işte. Siz kusursuzluğu arayan biriyle yaşıyor gibisiniz. Veya sizsiniz o. Bakın böyle sanki eline bir fırçayı almış. Diyor ki evet böyle olacak diyor. Benim dediğim gibi olacak diyor. Bir fırçayı almış eline. E, o çizecek, o söyleyecek, o yapacak, o karar verecek. E, hani su içtiniz de lavabonun üstüne bir bardağınızı bıraktınız. Büyük problem. Efendim e, iş yerinde sandalyenizi kalktığınız yerinizden de şöyle bir eğri bıraktınız. Büyük problem. Masanızın üzerinde her şey simetri değil ama siz simetri olmasa da daha rahat çalışabiliyorsunuz. Ama bunu karşı taraf problem yapıyor. Yani ya da eğer bu problemleri çıkaran sizsiniz de sizseniz karşı tarafı böyle yoruyorsunuz. Kusursuzluğu arayan biriyle yaşamak oldukça zor. Sizin nefes almanızı zorlaştırıyor ya da onun ya onun değişmesini bekleyin ya da ayak uydurun ama bu biraz bunun ikisinin ortasını bulmak lazım. Biraz nefes almakta zorlanıyorsunuz.
Böyle bir her şeye rağmen gibi, hani her şeye rağmen gibi bakın iki kişisiniz, iki kişisiniz. Ee, aranıza böyle sanki bir, bir şey girmiş, böyle bir kıskançlık, bir nifak bir şey girmiş. E, fakat ikinizin de yüzü birbirine dönük. Hani her ne kadar böyle araya giren şeyleri e, biraz böyle kafanızda büyütseniz de birbirinize karşı da e, içinizden böyle o düşünceler böyle insanı çok yorar, öyle kötü şeyler geçse de hani ayrılsak mı birleşsek mi flört olabilirsiniz. Böyle yeni yeni tanışan biri olabilirsiniz. Bir müddet artık böyle ilişkiniz güzel gidiyordur. Ayrılsak mı birleşsek mi dediğiniz bir dönem bir şey olabilir ama araya böyle bir kıskançlıklar falan girer. Erkek olanın kafasında e, çok şey var, düşünceler var. Ama elini de atmış, vazgeçmeyecek ve vazgeçirmemek için de çabaları var. Çünkü bunlar birbirlerine çok uyan, çok yakışan kişiler. Evet, eğer içinizden böyle ya da başkalarının sözüyle içinize bir fesatlık, bir kötülük geldiyse onları atın iki tarafa. Çünkü sizin iki tarafınız da aydınlık, ikinizin de iki tarafı aydınlık ama birbirinizden ayrılmamışsınız ve siz yine bir aradasınız, berabersiniz. Bakın bir tavus kuşu kuyruğunu uzatmış. Tavus kuşuna bakar mısınız? Kendisi böyle yukarıya doğru gelmiş ama kafayı da arkaya çevirmiş şurada. Nasıl gösterebiliyorum? Heh. Kafayı şöyle arkaya çevirmiş. Bu tavus kuşunun yolu açık, size doğru geliyor. Eğer sizden küçücük bir e, e, güzellik duysun, belki de şu iki kişiyle alakalı küçücük bir güzellik duysun, bu tavus kuşunun o muhteşem kuyruğu açılacak. Bu çok güzel, bu kuyruk açılacak ve etrafına da böyle güzellik, güzellik saçacak. Evet, şuradaki şu iki kişinin gereksiz yere birbirlerini kırmalarına gerek yok diyorum ben. Eğer etrafınızda öyle birisi varsa lütfen ona bir e, müdahale edin. E, maddi anlamda sanki böyle bir güçleneceksiniz. Bir e, yatırımlar yapıyorsunuz. Bunlar akıllı şeyler gibi görünüyor. Maddi anlamda böyle bir güçleneceksiniz. Bakın adında e, D, e, D Diyarbakır, Y Yağmur olan birisi herkesin yapmayacağı bir işi üzerine almış. Hani bu aa, o kadar paraya ben onu yapmam denen bir şey. Hani de aman onunla mı uğraşacağım denen bir şeyi o kendine ek gelir olarak ya da eğlence olarak baktığı için belki de öyle bir şeyle üzerine almış. Mesela şöyle, hani kadınlara evde böyle ev hanımlarına evde e, böyle boş azıcık kendilerine ya da işte bir boşluk yarattıkları zaman ya da çalışmak için bir fırsat yarattıkları zaman tekstilciler iplik kesmek için falan ürünler getirirlerdi. Önceden böyle bir çuvalla getirirlerdi. Şimdi de var mı bilmiyorum. İşte onların iplikleri ayıklanırdı. Evlere işler gelirdi. Ufak paketlemeler, küçük böyle küçük küçük oyalar, işler, öyle şeyler gelirdi. Ya da işte böyle bir kablo bağlama falan gibi. O, bunlar çok küçük kazançlardı ama bir araya gelince büyür. Belki de hala vardır. Ben artık benim çevremde yoktur bilmiyorum. E, işte onun gibi bir şey. Onun gibi bir bu devirde böyle ufak şey nedir, ne yapılır bilmiyorum ama onun gibi böyle az getiriyor gibi etraftan böyle küçümsenen, ay onunla hiç uğraşamam denen bir şey. Ek gelir olarak isminde D e, ve Y olan birileri, birisi öyle görüyorum. Belki de ondan bir kazanç elde edecek, belki de onu bir iş kuracak. Efendim böyle bir bununla alakalı da bir iş, belki de iş dağıtacak, iş dağıtıyor. Onun gibi böyle güzel bir şey var, kazanç var. Güzel bir kazanç, güzel bir ek gelir var. Her şeyi tek başınıza çözemezsiniz arkadaşım. Bakın her şeyi tek başınıza çözemezsiniz. Sizin böyle bazı şeylerde biraz böyle e, bir rahat olmanız gerekiyor. Her şeyi tek başınıza çözdüğünüz zaman, çözmek istediğiniz zaman mutsuz olacaksınız ve mutsuz edeceksiniz. Olumlu şeyler düşünerek kendinizi bazı takıntılardan uzaklaştırmanız gerekiyor. Şöyle tabağımıza bir bakalım. Tabağımızda da güzel bir aydınlık var. Allah'ın izniyle biz bugünü, bu fincan sizin karşınıza, bu fal sizin karşınıza ne zaman çıkarsa efendim o zaman, o zamanki gününüz gayet güzel geçecek. Her şeyi söylemiyorsun diyorsunuz bana. Her şeyde, yani her şeyin de nesini söyleyelim. Ee, biz güzellikleri görmek istiyoruz. Her şeyi tamam, her şeyi söyleyelim. Ama bakın oradaki fincandaki, e, şöyle çevireyim. Eğer üzerine kahve gelmediyse. Hani dedim ya bir hastayı böyle şurada bakın iki kişi, bir kadın ve bir erkek. İşte evet diyorum, ailede bir ya da işte sorumluluğunuzu al, sorumluluğunu almanız gerek, gereken bir hasta bir şey. Birisi sadece akıl veriyor ama öbür iki kişi onunla e, ona bakıyor, o sorumluluğu almış üzerine. Hani bu kadarını söylüyorum ama öbür türlü de böyle çok olumsuz şeyler söylemenin de bir manası var mı? Yok. Evet. Hani diyorum ya her yere böyle e, her yeri çözmeye çalışıyorsunuz. Baksanıza böyle kaç tane kol, hem kafanız bir yerde hem kolunuz bir yerde. Efendim her şeyi siz üstlenmiş, her şeyi çözmeye çalışıyorsunuz. Halbuki siz kendinize zaman ayırdığınız zaman da her şey de yoluna girecek. Fakat Şuradaki kuş hem de böyle bir deve şekline gelmiş. Yani bir deve kanatlanmış. Bakın bir deve kanatlanmış ve koşarak size geliyor. Bu kadar güzel kısmet, bu kadar güzel böyle parasal bir kısmet bu. O kadar rahatlayacaksınız ki ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Belki böyle çalıştığınız bir şeyden çok fazla kazanacaksınız. Belki de böyle işte birisinden yardım alarak, efendim onu da çok güzel şeylere kullanarak böyle ileriye ileriye gideceksiniz. Bu kuş deve şekline gelmiş ya da bir deve kanat takmış kuş şekline gelmiş. Size doğru geliyor. Bu çok güzel bir şey. Her zaman iletişim kurduğunuz birisi, birisinden böyle bir adımlarınızı uzaklaştırmışsınız. Bakın her zaman aslında şu kişiyle her zaman bir bağınız var. Hatta telepatik olarak bile anlaşabiliyorsunuz. Her zaman bir bağınız var ama oradan uzaklaşmışsınız. Bu uzaklaşmanızı bu kişi farkında ama şimdilik böyle bir göz yumuyor bu işe. Hani belki sizin söylemek istemediğiniz, belki uzaklaşmak istediğiniz, belki de onsuz daha bir onsuz zaman geçirdiğinizde daha rahat, daha mutlu olacağınızı düşündüğü için olabilir. Sadece o da sırtını şöyle bir duvara dayamış ve uzaktan seyrediyor şimdilik. Ama siz gittikçe uzaklaşıyorsunuz. Bu arkanızda kalan kişiyi de üzüyor. Ee, bunu bilin sadece. Evet, öyle birisi var. Belki de bu arkada kalan sizsiniz. Uzakta sanki böyle hastalarınız var gibi. Hani uzakta hastalarınız var da çok da bu hastalara da yetişemiyor gibisiniz. Fakat genel olarak aydınlık ve ferah ve güzel, e, bol kazançlı bir zamandasınız. Ama bu uzaktaki hastalara sanki böyle bir yetişemiyor gibisiniz. Bazı sebepleriniz var oraya yetişememek gibi. İkisi de böyle şey hastalar bunlar. Hani bir müddet yatmışlar ama kalkmışlar. Fakat onlar yatarken de siz orada olamamışsınız gibi sanki öyle bir üzüntünüz var. Ama bazen de hayat böyle bir şey işte. Efendim, bir şey hissediyorum da şurada. Bir şey var. Böyle birbiriyle çok bağlantılı insanların birbirine böyle bir sırt dönmeleri, bir şey var. Hani sanki birisi inatla bir küslük sürdürüyor. İnatla bir uzaklaşma var. Hani buradan geri dönmek için çok fırsatlar çıkmış da. Yine bakın o beğenilmeyen kaya, kalemimi almışım elime. Evet, siz ne söylerseniz ben oradayım zaten. Bakın öyle birçok kısmet, bir fırsatlar çıkmış da e, ama şey, bu başının dikine, burnunun dikine gidiyor ileriye. Öyle çok şey de değil. Hani böyle çok kısmetsiz, efendim maddi olarak çok yetersiz, öyle değil. Hayattan istediği şeylerin çoğunu almış zaten. Hayattan istediği, bekle, beklediği, hayal ettiği şeylerin çoğunu almış. Ama e, Bir şey var yani böyle karşı tarafa da arkasındaki kişiye de öyle bir şey kurmuş ki, set kurmuş ki o kişi de ona yanaşamıyor. Ee, bu fırsatları, bu barışma, birleşme, bir araya gelme fırsatlarını da hala değerlendirmekten yana değil. Bu da her tarafı, her iki tarafı da çok üzüyor. Bakın şurada da, şurada da eğer bir iş yeriniz varsa, eğer sizin bir iş yeriniz varsa, bu iş yerinin bir bacası varmış zaten. Hani ilerliyor ama iki tane daha baca bakın. iki tane daha gelişme. Belki bu iş yerinden iki tane daha açacaksınız ya da bu iş yerini daha çok çoğaltacaksınız. Çünkü bunun bir kapısı da açık ve bu kapısından da insanlar geliyor. Belki böyle çalışanlar falan gelecektir. Daha çok insan çalışacaktır. Şu iş yeri oldukça büyümüş. Birinci bacası açık. Bakın bacanın ağzı açık. İkincisi de güzel geliyor. Fakat burada bir göz, bir nazar, bir şey var. Lütfen böyle çok o, e, okuyun. E, dua biliyorsunuz her şey bizden uzaklaştıran, hani kötülükleri uzaklaştıran. Allah'a sığındığımız zaman da her şey de yoluna giriyor çok şükür. Kısmetleriniz şöyle bir şey olmuş. E, bu işler çok kolay büyüyecek ama çok kolay büyüyecek. Bu aralar birden belki Şubat, belki Şubat'a kadar bu işler çok güzel büyüyecek, büyüyecek. Yaptığınız işler içinde çoğalarak gidecek. Güzel de bir balık böyle çıkıyor bir tarafından. Bakın güzel de kısmetleriniz var. Çok güzel kısmetleriniz var. Allah'a bin şükür. Şükrediyorsunuz. Bir kavuşma var. Bu kavuşmalar da e, size böyle e, nasıl diyeyim, e, manevi olarak bu kavuşmalar sizi mutlu edecekler. Sizin, sizin birisi için yaptığınız bir şey böyle birkaç yerde konuşulacak ve bundan biraz mahcup olacaksınız. Evet, çok fazla söylenmesinden, konuşulmasından mahcup olacaksınız. Ne derdi eski falcılar? Hanenize ay doğmuş. Hanenize ay doğmuş. Kısmetiniz çok. Parasal durumunuz gayet güzel. Hadi bakalım şimdi bu kadar olsun. Biraz sanki uzun olunca sizi sıkıyorum gibi geliyor. Evet, borçlarınız varsa ödeyebilin. Hasretleriniz varsa kavuşun. Allah çok versin. Olmayanlara yardım etmek nasip etsin ve olmayanlara da bol bereketli işler versin. Şimdilik bu kadar olsun. Yarın tekrar inşallah bir araya geliriz. Sizleri seviyorum.